Aşağıdaki cümlelerin hangisi bileşik yapılı bir cümle değildir? A. Şiir okumayı sevmeyen insanlar başka insanları sevmez. Tek yüklem, fiilimsi ya da fiilimsiler var. Bileşik yapılı. Hatta biz bunlara girişik bileşik yapılı cümlelere diyebiliriz. B. Okur şiir okumaya küçük yaşlarda başlamalı. Başlamalı tek yüklem. Oku hareketinde de okuma fiilimsi, yine girişik bileşik cümle. C. Şiir okuyan insan doğal güzelliklerin de farkındadır. Farkındadır. Tek yüklem, okuyan fiilimsi, girişik bileşik cümle. D. Şiir okurun yüreğinde yeni duygular uyandırmayı amaçlar. Amaçlar yüklem, uyandır hareketinde de uyandırmayı isim fiil yani fiilimsi, girişik bileşik cümle. E. Şiirlerin sanatlı bir anlatımı olmalı. Fakat anlatılmak isteneni de yansıtmalıdır. İki tane yüklem görüyoruz. Fakat bağlacı da bağlanmış. Bu tür cümleler sıralı cümle bağlaç kullanıldığı için de bağlı cümle deniyordu. Evet, bağlı cümle. O halde girişik, bileşik ya da başka bir ifadeyle bileşik cümle olmayan E seçeneğinde verilmiş cümledir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangileri yapısına göre benzerlik göstermektedir? 1. Türkü söyleyerek resim yapan kişiye Bursa'nın eski han duvarlarından birinde rastlamıştım. Tek yüklem var, fiilimsi var. Yapı itibariyle bileşik bir cümle. 2. Bir de çırağı vardı yanında. Vardı yüklem, fiilimsi yok. 2 numara basit yapılı bir cümle. 3. Bildiğimiz yük arabalarıyla üstü kapalı yaylaları çeşit çeşit nakışlarla donatıyorlardı. Bilmekten bildik, bildiğimiz fiilimsi. Tek yüklem var, fiilimsi var. Yapı itibariyle bileşik. 4. Usta yalnız türkü söylemekle kalmayıp eşe dosta da laf yetiştiriyordu. Laf yetiştirmek, yüklem, fiilimsiler var.
Tek yüklem, fiilimsi ya da fiilimsiler varsa bileşik yapılı oluyordu. 5. Ustanın rahatlığına karşılık çırak tepeden tırnağa dikkat kesilmişti. Dikkat kesilmek yüklem. Başka fiilimsi olma özelliği taşıyan sözcük yok. Yani 5 numara basit. 2 ve 5'in yer aldığı seçenek yani D seçeneği cevabımız oluyor. Bu aralar beni ne aradı ne sordu. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi doğrudur? A. Basit. Şimdi burada aradı ve sordu demiş. NN bağlaçlarıyla birden fazla yüklem bağlanmış. Yani bağlaçlarla bağlanan iki tane cümle var diyebiliriz. Bu tür cümlelere bağlı cümle deriz. Şimdi ne aradı ne sordu derken aramadı sormadı anlam itibariyle olumsuz. Aramak ve sormanın fiil olduğunu düşündüğümüzde de cevabın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi yapı bakımından ötekilerden farklıdır? 1. Bu söyleşimiz sırasında bana yönelttiğiniz sorular düşüncelerimi gözden geçirmem olanağı sağlıyor. Tek yüklem ve fiilimsiler söz konusu. Dolayısıyla yapı itibariyle bileşik cümle. 2. Sorularınızı yanıtlamak gerçekten kolay değil. Evet, tek yüklem fiilimsi bileşik yapılı cümle. 3. Yaptıklarınız üzerinde yazdıktan sonra daha çok düşünürsünüz. Tek yüklem ve fiilimsi ya da fiilimsiler var. Yine bileşik. Aslında yazı ustalığı uzun, çok uzun yıllardan sonra kazanılan beceridir. Evet, fiilimsinin olduğunu ve bir de ana yüklemin bulunduğunu görüyoruz. Bu da yapı itibariyle bileşik. 4. Bu beceri sürekli bir gelişim ve değişim gösterir. Burada tek yüklem var ama fiilimsi olma özelliği taşıyan sözcük ya da sözcükler bulunmadığı için farklı olan E şıkkıdır. Basit yapılı bir cümledir çünkü. Aşağıdakilerden hangisi özneleri ve nesneleri ortak sıralı cümledir? A. Bu tür yarışmaların niteliği her geçen gün artıyor. Artıyor yüklem. Birinci yüklemi bulduk. Artan ne? Bu tür yarışmaların niteliği, özne. Ne zaman artıyor? Her geçen gün artıyor.
Zarf tümleci. Yarışmalar izlenme rekoru kırıyor. Kıran ne? Yarışmalar özne. Yani özneleri bağımsız bir sıralı cümle görüyoruz. Yani bağımsız sıralı cümle. B. Ben evime dönmeyi, kim ben? Ben evime dönmeyi. Orada yeni bir hayata başlamayı istiyorum. Ben orada yeni bir hayata başlamayı istiyorum. Yani özneleri ortak ama nesneler ortak değil. Bakımdan B seçeneği de cevabımız olamaz. C. Elindekileri yere bırak. Bırak kim sen? Niyi sen bırak elindekileri. Niyi belirti nesne. Sen. Beni dinle. Dinle yüklem yine sen. Kimi? Beni. Yani elindekileri ortak değil. Bu bakımdan C seçeneği de öznelerin ortak olması yeterli değil. Nesnelerin ortak olması gerekiyordu. Bu da eleniyor. D. Konuya çalışanlar soruları dikkatlice çözüyor. Şimdi dikkatlice çözen kim? Konuya çalışanlar. Bu konuya çalışanlar neyi çözüyor? Soruları. Hani özne ve belirtili nesne var burada. Boş bırakmıyordu. Boş bırakmayan kim? Konuya iyi çalışanlar. Neyi boş bırakmıyor dediğimiz zaman soruları. Yani birinci cümledeki özne ve belirtili nesne ikinci yüklem içinde ortak. Yani cevabımız o halde D seçeneğinde verilen cümle olmakta. E'ye de bakalım. Ali ve Ömer dün gazeteleri dağıttıktan sonra okula gitti. Giden kim? Ali ve Ömer. Zaten tek yüklem var. Dolayısıyla tek yüklem olduğu için öge ortaklığından söz etmemiz bu şartlarda mümkün değil. Cevap D. 6. Bu dizelerde aşağıdaki cümle türlerinden hangisi yoktur? Adımız miskindir bizim. Yani burada bizim adımız miskindir denildiğinde bir yüklem var. Miskin bir isimdir. Dırdır ek eylem geniş zaman alarak yüklem olmuş. Yani bir isim cümlesine örnek bulduğumuzu söyleyebiliriz. Aynı zamanda devrik cümleye de örnek oluşturmuş oldu. İlk bölüm, mısrağın ilk dizesi.
Düşmanımız kindir. Yani yine aynı şekilde hem devrik hem de isim cümlesine örnek görüyoruz burada. Eylem fiil cümlesi basit cümle. Şimdi basit midir? Evet, ilk iki cümleye sadece baksak da basit olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu üç tanesini örnek bulduk. Diğer iki diziye de bakalım. Biz kimseye kin tutmayız. Kin tutmak bir deyimdir ve fiildir. Dolayısıyla eylem cümlesi de örneği olmuş oldu. Bileşik cümle. Tek yüklem fiilimsinin olduğu bir cümle yok. Örnek olmayan bileşik cümledir. Çocuk düşerse ölür. Çünkü balkon ölümün cesur körfezidir evlerde. Bu ikilikle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Şart cümlesi kullanmıştır. Düşerse ölür. Evet, bu bir koşul, şart belirten bir cümledir. Bunun örneği var. Neden sonuç cümlesi kullanmıştır? Çünkü balkon ölümün cesur körfezidir evlerde. Evet, sebep sonuç. Neden sonuç dediğimiz cümle var. Ad cümlesi kullanmıştır. Körfezidir derken yüklem isim olduğu için aynı şekilde örnek var. Ad tamlaması kullanmıştır. Ölümün körfezidir. Evet, araya sıfat almış. Belirtili bir ad tamlaması görüyoruz. Balkon sözcüğü yüklem olarak kullanmıştır. Ölümün cesur körfezidir yüklem. Ölümün cesur körfezi olan ne? Balkon. Yani balkon özne olarak kullandığını görüyoruz. Yanlış olan E seçeneğinde verilen cümledir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yapısına göre basit, söz dizimine göre devrik bir fiil cümlesidir? A. Onunla uzun bir aradan sonra dün buluşabildik. Yüklem sonda olduğu için kurallı bir cümledir. Devrik denmişti. Devrik cümle arıyorduk. Bunu eliyoruz. B. Seni burada kırtasiyenin önünde bekleyecekti. Bekleyecekti yüklem sonda olduğu için devrik bir cümle olmadığını görüyoruz. B seçeneğinde verilen cümleyi diliyoruz. C. Bir gün ölüme çıkar bu yolun kıvrımları. Evet, çıkar yüklemi ortada kullanmış, sonda değil. Devrik doğru, fiil olduğu doğru. Basit mi diye bakalım. Tek yüklem var, çıkar. Fiilimsi olma özelliği taşıyan sözcük göremiyoruz. Tek yüklem ve fiilimsinin bulunmaması, tek yüklemin olması basit için yeterli. Ve yukarıda verilen, soru kökünde verilen özellikleri taşıyan bir cümle Cevap C'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Birinci cümle için devrik cümle demiş. Bakalım. Herkesin hakkıdır mutlu olmak. Evet, kuralı hale getirdiğimizde mutlu olmak herkesin hakkıdır. Yüklem ve özneden oluşan bir cümle karşımıza çıkmış. Devrik oldu. Doğru. 2. Eylem cümlesidir. Yalnız mutluluğu uzaklara değil, kendi hayatımızda aramalıyız. Aramalıyız bir fiil, eylem. Bu da doğrulandı. 3'ün yüklemi bileşik yapılıdır. Hemen yükleme bakalım. Geçmiş günlerin hasretini çekenler veya geleceğin kaygısını tasanlar hiçbir vakit mutlu olmaz. Mutlu olmak yapı itibarıyla yüklem ve yapısı itibariyle bileşik. Bu da doğru. İnsan halinden hoşnut olmayı bilmeli. Yüklem ve özne oluşmuştur. Bilmeli yüklem. Kim? İnsan, özne. Niye insan bilmeli? Halinden hoşnut olmayı bilmeli. Yani bu 4 numaradaki cümle özne, belirtili nesne ve yüklemden oluşmuş. Yanlış olan D seçeneğidir diyebiliriz. 5. cümleye bakalım. Hayata kaşlarımızı çatarsak o da surat asar. Hangi şartla surat asar hayat? Kaşlarımızı çatarsak. Yani koşul cümlesi var. Bunun da dolayısıyla örneği verilmiştir. Yanlış olan D seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Birinci cümle kurallı düz cümledir. Yüklem sonunda olduğunu görüyoruz. Kurallı düz olduğunu söyleyebiliriz. İkinci cümle fiil cümlesidir. Fuar henüz açılmadı. Evet, olumsuzluk olmakla beraber yüklem fiil cümlesidir. Doğru. Üçüncü cümlenin yüklemi türemiş fiildir. İz isim kökü, izlemek, izlemişti. Evet, isimden fiil yapmak aldığı için türemiş bir fiildir. 4. Kumral gözlüklü bir kadın çocuğuyla konuşuyordu. Konuşuyordu yüklem. Konuşan kim? Kumral gözlüklü bir kadın. Özne. Kiminle, neyle konuşuyor? Çocuğuyla. Edat tümleci almış araya. Yüklem özneden oluşmuş ifadesi yanlış. Yüklem, edat tümleci ve özneden oluşan bir cümle var. 4 numarada yanlış olan yargının bulunduğu seçenek. E'ye de bakalım. Yaşlı bir adam Çenesini balkona dayamış ve dalgın dalgın bakıyordu. Evet, birden fazla yüklem var. Ve bağlacı da bağlanmış. Yani bağlı bir cümledir. 11. Aşağıdaki atasözlerin hangisi yüklemleri ortak sıralı bir cümledir? A. Besle kargayı, oysun gözünü. Besle ve oysun. Yüklemleri ortak değil. Besle kimsen, kargayı besle. 11. soru tekrar. <clears throat> 11. Aşağıdaki atasözlerin hangisi yüklemleri ortak sıralı cümledir? Seçenekleri incelediğimizde besle kargayı oysun gözünü. Kargayı besle gözünü oysun. Burada birden fazla bağımsız yüklemlerin olduğunu görüyoruz. Yüklemler ortak değil. B. Çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz. Olmaz yüklemi hem çok laf yalansız olmaz cümlesine ait hem de çok mal haramsız olmaz şeklinde düşünüyoruz. Ortak kullanılmış. Cevabımız B seçeneğinde verilen cümledir. 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yapıca farklıdır? A. Düşünceler sözcükler aracılığıyla dile getirilir. Yapı itibariyle baktığımızda dile getirilmek tek yüklem, içerisinde fiilimsi olma özelliği taşıyan bir sözcük yok. Yani yapısı basit bir cümledir. B. Her alanın kendine özgü anlamlar içeren sözcükleri ve kuralları vardır. Tek yüklem ve fiilimsinin olduğu bir cümle karşımıza çıkmış. Yapı itibariyle bileşik bir cümledir. C. Okunanların anlaşılması sözcüklerin yerine bunlar arasında ilişki önemlidir. Tek yüklem, okunan, anlaşılma gibi fiilimsiler var. Yapı itibariyle bileşik bir cümledir. D. Duygu ve düşüncenin eksiksizce anlatımı bunlara uygun sözcükler bulmaya gerektirir. Bulmayı bir fiilimsi fark ettik. Yüklem, fiilimsi, bileşik yapılı bir cümle. C. Matematik problemlerinin çözümünde temel olan okuduğunu, evet, tek yüklem ve fiilimsiler var. Bu da yapı itibariyle bileşik. O halde A şıkkında basit yapılı bir cümle verilmiş. Diğer seçeneklerde ise bileşik yapılı cümlelere rastlıyoruz.